Çok merak ediyorum Ömerciğim. Ya bir şey olduysa? Bak bu saat oldu hala bir haber yok.
Merak etme anneciğim. Yani ya bir toplantısı vardır ya da çok önemli bir görüşmesi vardır. Seni mutlaka arar.
Yok, yok. Dün birlikte doktora gidecektik. Gelmeyeceğini haber de vermedi. Telefonu da kapalıydı. Ömerciğim, bir şeyler yapmalıyız. Ömer polise mi gitsek?
Hayır hayır anneciğim, hiç gerek yok. Biz şimdi Zehra ile birlikte şirkete gideceğiz. Alev'i bulup seni mutlaka aratırım ben.
Ömer, içim daralıyor. Hani bir arasa, bir sesini duysa. O da yok.
Tamam anneciğim. Tamam, hiç telaş yapmana gerek yok. Ben sana aratacağım Alev'i, söz.
Tamam. Zehra da mı geliyor seninle?
Evet anne, küçük bir işimiz var. Birlikte gideceğiz. Çıkalım mı artık?
Sen de gidiyormuşsun. Ben de gideyim, ilacımı alayım başım. Başım çok fena oldu.
Müzeyyen Hanım, isterseniz ben sizin evde kalabilirim.
Yok, herkes evde, hiç gerek yok yavrum. Siz programınızı bozmayın.
Ama kalabilirim gerçekten.
Ah, Zehracığım, teşekkür ederim. Hiç gerek yok. Hadi, siz yolunuzdan olmayın.
Kalsam mı acaba? Hiç iyi gözükmüyor.
Hayır, benimle geleceksin.
Anlamadım.
Alev, yani Alev'den bir haber gelinceye kadar benim yanımda kalmanı istiyorum. Hadi geciktik, çıkalım hemen.
Bu kadar yoğun bir günde Alev Hanım ortada yok. Bu ne sorumsuzluk anlamıyorum ki. Pınar.
Buyurun Nihat Bey.
Alev Hanım nerede? Odasında yok.
Bugün gelmedi.
Hiç şaşırmadım. Harika. Kapatmış bir de.
Nihat, Ömer gelmedi mi?
Yo, ben de Alev'i arıyordum. Nerede biliyor musun?
Yok, görmedim. Birlikteler mi acaba? Aa Ömer, neredesiniz?
Yoldayız Mert.
Ha, Alev'le mi?
Hayır.
Alev'in arabası ıssız bir yerde yol kenarında bulunmuş. Ağaca çarpmış.
Ne diyorsun Ömer? Ya, Alev nasıl? Nerede şimdi?
Bilmiyoruz. Yani arabanın içinde değilmiş. Biz de onu arıyoruz.
Polis?
Arıyorlar her yerde. Zaten onlar söyledi kaza yaptığını. Biz de şimdi karakola gidiyoruz.
Tamam anladım. Bizi de haberdar et, tamam.
Tamam Mert.
Ne olmuş?
Alev kaza yapmış.
Ne?
Ama kendisi de ortada yokmuş.